Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Macaristan kampı başladı. Hatta üç gün geçti. Tabii gözlerimiz transferlerde. Özellikle sekiz numarada, stoperde ve santraforda bu bölgelerin hani öngörü yapmıştık. Demiştik ki Macaristan kampına yetiştirilmesini bekliyoruz demiştik. Hani ilk etap olmasa da ikinci etapa kesinlikle yetişmesi gerekiyor. Özellikle ilk Avrupa maçımız yirmi beşinde olacak. Ve o yirmi beşindeki maç kısmen geçilebilecek. Eldeki mevcut kadrodaki oyuncular bunun üstesinden gelebilecek yapıda. Ama acele etmeden, yanlış bir karar vermeden, panik havasına girmeden bu transferleri de bitirmemiz gerekiyor. İşte santrafor, on numara, sekiz numara ve stoper. Aslında dört transferi Trabzonspor takımımızın bitirmesini bekliyoruz. Bu transferler bitmeden biz iddia koyamayız ortaya arkadaşlar. Biz şampiyonun büyük, en büyük adaylarından bir tanesiyiz diyemeyiz. Şu anki mevcut kadronun ben şampiyon olabilme ihtimalini düşük görüyorum. O gelecek olan dört isim çok kilit oyuncular. altı aylık bir planlama. Şimdi karamsar bir hava var. altı aylık bir planlama nasıl planlama bu? Nerede bu oyuncular diyenler var. Evet, bazı oyuncularda takılı kaldık ama B planları da devrede. B planları da devrede ve artık Abdullah Avcı'nın da topa basın, bu işi sonuçlandırın dediğini biliyoruz. Şimdi değer detayları vereceğim sizlere. Özellikle bir isim dün gündeme gelmişti. Bugün yalanlandı. Gene Rusya'da bir menajerin açıklamasıyla beraber yeni bir santrafor. Tabii hemen Trabzon'umuzun gündemine geldi ve haber, haber olarak e, Türkiye'de hemen yazıldı. Onu değerlendireceğiz. Bir yalanlama geldi. Muhammed Cham'ı değerlendireceğiz gene. Trabzonspor takımımızın gündemiyle beraber de kapatacağız. Ve Attila Szalai biliyorsunuz e, sol stoper gündeme geldi. Trabzonspor takımımız resmi görüşmelere başladı. Teklifini sundu. Dendi. Aradan iki gün geçti. Normalde Trabzonspor takımımız bu oyuncuyu açıklamayı planlıyordu biliyorsunuz. Şimdi bunları elimden geldiğince değerlendireceğim. Sizlerden öncelikle videolarımızı beğenmenizi ve bizleri de takip etmenizi istiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Çünkü sayımızı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Sesimiz daha ciddi, daha gür olabilme adına kanalımızın ne kadar büyük olması bizim Trabzonspor'umuzun sesini daha fazla kardeşimize iletmemize sebep olacak. Ve e, bu aralar fazla videolar çekiyorum. Ben de bunun farkındayım. Bu fazla videolarımızın e, özellikle en büyük amaçlarından bir tanesi size gündemi hızlı bir şekilde aktarabilmek. Bu bir. İkincisi de e, biz video çektikçe de tabii ki de takipçilere daha fazla ulaşma şansımız oluyor. Bunun için de ben elimden geldiğince çalışıyorum. Bir, ben de efor sarf ediyorum. Benim için de ciddi bir e, zaman kaybı oluyor aslında baktığınız zaman ama ben severek yapıyorum. Çok da mutluyum. Ee, keşke on tane çekebilsem arkadaşlar. Elimden gelse keşke yapabilsem. Ben çok mutluyum. İnşallah sizler de keyif alıyorsunuzdur. Ee, yorumlarda yazarsanız ben de değerlendirmeye alırım sizlerin e, taleplerini diyorum ve konularımıza geçiyorum. Şimdi Tabii Sport yirmi dört muhabirine konuşan Trabzonspor Başkanımız, Başkan Yardımcımız İbrahim Şahinkaya. Transferde de yetkili bir kişi biliyorsunuz arkadaşlar. Transferlerde yetkili bir kişi genelde hani e, gidip getiren, transferin içerisine giren kişi İbrahim Şahinkaya. Miranchuk'u soruyor gazetecilerimiz ve orada şöyle bir açıklama veriyor, yapıyor. Anton Miranchuk kulübümüze transfer olabilir mi sorusuna hayır bu doğru değil dediğini e, yazmışlar. Şimdi tabii doğru değil dedi diye buna doğru değil anlamına gelmez. Bu biraz da strateji, belki de kadro, belki de gerçekten planlama içerisindedir. Burası ayrı bir konu ama böyle bir durum söz konusuydu. Ama Anton Miranchuk gerçekten çok iyi bir oyuncu. Hatta sizlerden gelen mesajları da okuyorum elimden geldiğince. Çoğu arkadaşımız bana şunu söylemiş. Ya abi Muhammed Cham'da niye takılı kalıyoruz? Bu Anton Miranchuk'u getirsek tadından yenmez diyenler var. Evet, iyi bir oyuncu ama Muhammed Cham'ın da şöyle bir detayı var. Oynatıp satabileceğimiz, ciddi paralar kazanabileceğimiz bir oyuncu. Potansiyelli bir oyuncu ve oyuncuyla söz kesildi. Bu transferin bitirilmesine kesin gözüyle bakıyoruz. Trabzonspor takımımızda onun için on numaralar gündeme gelebiliyor. Evet, e, belki bunlar bir blöftü. Belki de doğru gerçekten ilgileniyoruz. on numara arıyoruz ama Trabzonspor takımımız Muhammed Cham'ı bitirmek için hani bu hafta sonuna kadar dendi. Bir e, resmi tekrardan bir temas yapılarak bu transferi dört buçuk beş milyon euro civarında işi kapatmaya çalışıyor deniliyor. dört buçuk beş milyon eurolar konuşuluyor. Bir sonraki satıştan pay konuşuluyor. Bilmiyorum ama bu transfer gerçekten çok uzadı ve Abdullah Hoca'nın da bu transferlerin artık yavaş yavaş neticelenmesini bekliyor. Ee, iki gün önce Attila Szalai'nin haberi geldi. Trabzonspor takımımız bu transferi bitirmek istiyor. Ve bu transferi açıklamak için bir hazırlık yapıyor dendi. Oyuncu tarafında bir sıkıntı yok dendi. Kulüp tarafında kiralamaya kulübü sıcak bakıyor dendi. Geçtiğimiz dönemde de zaten Attila Szalai kulübü Freiburg takımına kiralamıştı. üç maç oynayabildi. Geçtiğimiz dönemi bomboş geçirdi. Ve kulübümüzün şu an bitirmeye çalıştığı birinci öncelik Attila Szalai gibi duruyor. Sağ stoperde tıkandık. Bunu konuşacağım tekrardan ama birinci önceliğimiz Attila Szalai. Dün çok fazla bununla alakalı soru aldım. Attila Szalai Trabzonspor takımımızın bitirmeye çalıştığı, hatta bir, bir o transferde hani ilk açıklanabilir. Şu an dört beş isim konuşuyoruz ya. Attila Szalai'nin her an açıklanabileceğinin de altını çizmek istiyorum. Çünkü bir değişiklik olmadıysa, biz oyuncuyla görüştükten sonra, oyuncu bize okey dedikten sonra araya başka bir kulüp girmediyse veya başkaları onu arayıp işi bozmaya çalışmadılarsa bu transfer sonuçlanmama ihtimali yok gözüyle bakıyorum ben. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'de oynadı, Fenerbahçeliyim dedi, başka şeyler var. Araya girip de buradaki transfere engel olmak isteyenler olabilir mi? Neden olmasın? Sonuçta biz de iyi bir kadro kuruyoruz. İyi bir yapılanma içerisindeyiz diye düşünüyorum. Gelecek olan oyuncuları da göreceğiz. Özellikle burada ben hani şampiyonun en büyük adayız diyebilmem için çok iyi bir sekiz numara, iyi bir stoper ve iyi bir santofor gerekiyor. O iyi bir santofor dediğimiz için tabii ki tahmin ediyorsunuz Onuachu. Burada da son durum bu şekilde arkadaşlar. Yurt dışında tabii Rusya'da önemli bir iddia geldi. Grozny takımında oynayan Burkina Fasolu Muhammed Kanote'nin menajeri çıktı televizyonda şöyle bir açıklama yapmış. Biz demiş Trabzonspor'la görüşüyoruz. Trabzonspor bizimle ilgileniyor demiş. Şimdi oyuncu çok fazla kulüpte gezmiş arkadaşlar. Hep bedelsiz, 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 bedelsiz. Hiçbir şekilde bonservis bedeli ödenmemiş ve şu an kulüpsüz. Yani kariyerine baktığım zaman gerçekten hiç üst düzey takımla da oynamamış. Oyuncu e, toplam işte yaşını söyle bir doksan bir boyunda. iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi bitti. Yaşı yirmi altı. Oyuncunun kariyerinde yüz seksen bir tane maç var. elli üç gol, on iki tane asist var. Burkina Faso milli takımda yirmi beş tane maç oynamış. beş tane golü var. Şimdi oyuncu e, Muhammed Kanote. Şöyle size göstermek istiyorum oyuncuyu da. Yaşı da yirmi altı. Muhammed Kanote. Şimdi bu oyuncunun menajeri çıkıp Trabzonspor takımı bizimle ilgileniyor demişler. Açık söyleyeyim. E, ben olsam hani e, Yaremchuk özellikle Abdullah Avcı çok istiyor. E zaten Onuachu'yu bekletiyoruz. Adam bizi bekliyor. Onuachu'yu bitireceğiz yani. Allah'ın izniyle Onuachu'yu alacağız yani. Ben öyle bekliyorum. Hani yöneticilerimizin de söylemleri bu yöndeydi. Bundan birkaç gün öncesine kadar herhangi bir değişiklik olmadıysa. Yani Muhammed Kanote'nin gündeme gelip tekrardan e, Trabzonspor takımı da alırsa yani e, ben birazcık tedirgin oldum bu haber, bu iddiada. Yani alma ihtimalini de çok düşük görüyorum. Menajeri bunu söylemiş. Belki menajeri bizim üzerimizden piyasa yapmaya çalışıyor. Ben böyle düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Muhammed Kanote bizim gündemimize geldi. Hemen basın mensuplarımız tarafından haber yapıldı. Benim yorumum e, fena değil. İzledim. Golleri fena değil ama milli takımda oyuncusu ama Trabzonspor takımımızın şampiyonluğa giderken daha üst klasman bir santroforla oynaması gerekiyor. Santrofor'da çok hata yapacağımızı düşünmüyorum. İlk etapta dediğim gibi bakın bir şekilde orayı tolere edebiliyoruz. Orada Enis Destan var, Deniz Draguş var. Deniz Draguş Romanya milli takımının santroforuydu. Turnuvada da önemli işler yaptı. Hepimiz izledik. Ee, Enis Destan var. Geçtiğimiz dönem Onuachu'nun yokluğunda önemli işler yaptı. Hani o yirmi beşindeki Temmuz'daki maçta işte ise bir forvetsiz değiliz yani. Elimizde bir forvet oyuncusu var arkadaşlar. Trezeguet kampa katıldı. Nwakaeme, Trezeguet, Visca bu üçlü e, ciddi anlamda rekabet içerisine girecek. Bu üçlüden hani ateş çıkacak orada arkadaşlar ve takımımız iyi bir takım ama bu takımın eksiklikleri var. Bu takımın eksikliklerinde de Trabzonspor takımımızın ciddi anlamda hamlelerini yapması gerekiyor artık. Çünkü e, hem kamp dönemi bakın biz yirmi dört Haziran'da toplandık. Bugün ayın dördü. Kaç gün geçmiş? yedi, on bir, on iki gün geçmiş. E, altı aydır da biz çalışma içerisindeysek bizim şu ana kadar yapmamız gereken transferleri yapmamız lazımdı. Açık söyleyeyim. Barışic'i getirdik. Sol bekte Eren var. Çok ekstra şart bir oyuncu muydu? Eren orayı kapatabilir miydi ilk etapta? Evet, kapatabilirdi. Lundstram yerinde Mendy var. Deniz Draguş, Enis Destan var şu anda orada. Hadi Deniz Draguş güzel, iyi zamanlamada geldi. Cihan Çanak alternatifi çok fazla var. Ozan Tufan gene alternatifi çok fazla var. Yani şu an konuş gelen transferleri değerlendirdiğimde arkadaşlar sekiz numaramız var mı? Yok. Santrafor'da baba hani Bir isim yok. Sağ stoperimiz var mı? Yok. on numaramız var mı Enis Bardhi'den başka? Yok. Yani biz aslında diğer transfer Nwakaeme geldi işte Kanada. Gerek var mıydı? İlk etapta baktığımızda orada da birçok oyuncu var. Biz biraz zaman kazanıyoruz şu anda bu transferlerle beraber. Özellikle Nwakaeme ile en az üç beş gün kazandı yönetim. Ben burada yönetimsel anlamda işi daha sıkı, daha hızlı tutmaları gerektiğini düşünüyorum. Artık parayı verecekler, alacaklar. Çünkü bu iş böyle abicim. Gitti al Batshuayi dört milyon euro maaş verdi Galatasaray. Çat yapıştırdı abicim. Biz evet kulübümüzün parasına dikkat edelim. Ama şimdi e, ben şuna üzülüyorum. Ben şunu üzülüyorum. Geçen sene on tane oyuncu aldın. on tanesini göndereceksin ve hepsi sırada bekliyor. Bir tanesini gönderemedin. Bunlar da para. Doğru transfer, doğru hamlelerde bu parayı harcayacaksın. Yanlış transferleri alıp kadronda otuz tane oyuncu tutup onları göndermek için arkandan para saçtığın zaman ben de üzülüyorum. Diyorum ki bu takım şampiyonluğa oynayacaksa neden biz bu Onuachu'yu gidip de getiremiyoruz? Neden Muhammed Cham'ı getiremiyoruz? Ben de bunu üzülüyorum arkadaşlar. Yani burada böyle bir sıkıntı var. Benim e, burada Trabzonspor takımımızın artık bu transferleri hızlandırması gerekiyor ki Abdullah Avcı da bunu istedi. Bakın arkadaşlar, kamp dönemine geldi geldi bunlar. Yoksa bizim sezon başı ciddi problem yaşarız. Evet, önümüzde daha zaman var. Ligin başlamasına zaman var ama Abdullah Hoca'nın da önünde çok fazla zaman yok. Yönetimin de yok. Bakın bizim güçlü girmemiz lazım. Tam bir takım görüntüsünü vermemiz lazım. İddia diyorum yenerek yenelim. İlk üç hafta yenelim ama kötü futbol oynayalım. Gene sallantıda olacaklar. Gene bir şeylerin ters gittiğini e, hissettirecek e, insanlar, kamuoyu. Zaten açık söyleyeyim, e, yönetimin, başkanın, e, işte hocanın e, seveni kadar sevmeyeni de var. Yani bizim şu anki girişimiz, tablomuz güçlü girmekten başka şansımız yok. İnşallah o rüzgarı arkamıza alırız ve güçlü gireriz ve bu transfer dönemini en hasarsız şekilde atlatırız. Şimdi sağ stoperde Gigot'a biliyorsunuz gittik. Adamın e, bir türlü rengi belli olmadı. Ya bugün ya da yarın adamlar top başı yapacaklar. Gigot'u göreceğiz. Muhammed Cham idmanlara çıkmıyor zaten. Orada resti çekti. Orada ip koptu. Slavia Prag haberleri çıktı. Şimdi bir tarafta da başka bir kriz bizi bekliyor. Thomas Meunier. Thomas Meunier aylık sinyallerinin zeminini yaptı. Maddem var benim dedi. Sözleşmem var, istediğim yere giderim dedi. Ben Trabzon'da otelde kalıyorum. Çocuklarımdan ayrıyım. Sosyal hayatımı özledim. Arkadaşlarımı özledim dedi. Bir yer yaptı. Ama Trabzonspor'umuzda tabii ki de oyuncuyla hemen temasını kurdu. Oyuncuyla görüşmelerini gerçekleştirdi ama adam milli takımda uzakta kaldı. Ve burada şimdi Thomas Meunier'in Kulüp Brugge, Monaco gibi bir takımların isteği var. Ee, gene başka bir takım daha konuşuluyordu ve oyuncu isteniyor. E şimdi Thomas Meunier Allah korusun bir gidiyorum dese sil baştan sağ bek arayacağız tekrardan. Başka planlamalara, bütçede farklı yerlere gidecek iş. Benim korktuğum da bu. Kapıda bir kriz de var aslında. Sağ bekte Thomas Meunier'in karakterine kaldık artık. Artık oyuncunun Ailesiyle olan <laughs> görüşmelerin mi diyelim artık oyuncunun karakterine kaldık. Sonuç olarak Attila Szalai bitirilmeye, bitirilmeye çalışılıyor. Açıklanmak için hazırlıklar yapılıyor diyebiliriz. İnşallah bir pürüz çıkmamıştır. İnşallah denildiği gibi bir stoper bitirdi Trabzonspor'umuz dendi biliyorsunuz. Sol bek transferi bitirildi dendi. Attila Szalai kiralanıyor dendi. Bir pürüz yok. Oyuncu çok istekli dendi Attila Szalai için. İnşallah denildikleri gibidir. Evet, Attila Szalai doğrulandı ama oyuncunun e, görüşmelerinde iki üç gündür bir sessizlik var arkadaşlar ve bugün bir hareketlik bekliyorum. Bu konunun üzerine gitmemiz lazım. Gün içerisinde ben de elimden geldiğince değerlendirme yapacağım. Bilgi geldikçe de karşınıza geleceğim inşallah arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzun başında dediğim gibi ne kadar çok video çekersek o kadar çok arkadaşımız bizi takip edecektir diye bekliyoruz. Öyle de oluyor. Sayımız yavaş yavaş e, damlaya damlaya göl olur misali büyüyoruz. Eksik olmayın arkadaşlar. Tabii desteklerinizi bekliyoruz. Çevrenizdeki arkadaşlarınızla bizleri tavsiye etmenizi bekliyoruz. Ben elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Gündemi sizlere en doğru şekilde yorumlamaya gayret ediyorum biliyorsunuz. Tekrardan Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.